Arkadaşım Kukla ve Meşale Ağacı. Yaşlı kuklacı o gün eline kocaman bir ağaç parçası almış. Yeni bir kukla yapıyordu. Ağaç parçası yonttukça almış. İnsan ve benzeyen bir şekle döndürüyordu. Cookie de olduğu yerden ilgiyle yaşlı kuklacıyı izliyordu. Bir süre sonra ağaç tam bir çocuk şeklini almıştı. Kuklacı ölçülerini alarak yeni kuklaya güzel bir yüz çizdi. Kukla güzel bir kız çocuğuna dönüştü. İşini bitiren kuklacı eserine bakarak badem ağacından da ancak böyle güzel bir kız çocuğu olurdu zaten dedi. Oturdu ve ağacı seyretmeye başladı. Derken ağacın kovuğundan bir sincap çıktı. Sonra da dalda yuva yapmış bir kuş başını.